Trenin arkasında, trenin arkasında.
Tamam. Son iki kişi.
İçeride içeride.
İçeride.
Ben bıçaklayayım. Derken bıçağı aldım elime.
GG man.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Adam var bende.
Kankacığım sizin orada bir kişi vardı ha.
Market, UAV.
Ben şu tarafa doğru oynadım.
Marking target location.
Oğlum o taraf alan dışı lan.
Ses var ama. Buradalar.
Çatıda.
Adam çatta çatta çatta.
Tam biri gitti. Alın parayı. Markete attım. Arabayı getiriyorum. Adam var.
Geliyorum. Nerede?
Al bir para daha attım.
Biri daha bakıyor. Şurada şurada şurada.
Al bir daha attım. 7000 para daha attım. Bir tane daha al.
Nerede?
Furkan o zaman biri sende olsun biri bende.
Adam nerede adam?
Cluster attı adam önümüzde.
Hatta bastım ya bastım bastım.
Adam indi size.
Değildi. Buradaki nerede?
Önümde kulede.
Selim abi, Selim uyanığa bak uyanığa.
Nerede lan bu adamlar koşuyor?
Baban da sen de tradisyonel.
Yakın. Altımızda altımızda oğlum altımızda.
Bunlar şey açmış, şey açmış Emre.
Yıllardır para biriktirip harcamadığım bir şey.
O değil, bizim kırıkların olduğu yerdeler.
Ha, gümbür gümbür.
Oğlum altımızda mı üstümüzde mi ya?
Üstümüzdeymiş. Gümbür gümbür ses geliyor oğlum.
Baba yok ya, burada adam.
Tropi tropi tropi. Ekliyorum. Ekledim tropi. Atladı aşağıya.
Aşağı atladı. Şurada kırık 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 kırık. Ortaya girdi uyanık.
Biri daha indi lan. Bülent.
Atladı. Vani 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 vani. Ananı sikeyim.
Anasını satayım. Ne oluyor anlamadım ki ya.
Kanallar sağa sola kaçıyor ya.
Nereye gitti bu adam ya?
Çatılar galiba en yüksekte.
Uyarı veriyor ama.
Çatıda çatıda gel gel. Burada burada bizim merdivenlerde.
Çekmesin çekmesin. Aa.
Çektim merdivenlerde kanka.
Çavuş burada.
Çavuş öldü öldü. Toprakta.
Lan manşat düştü düştü adam. Ben kalkıyor kendini kaldırıyor kendini. Molotofa düştüm.
Kaçıncı kat adamlar ya?
Bir kat. Çatının 1.6'ydı işte ya.
Aşağı mı atladı bu?
Siyah biraz.
Ya.
Askıyla
Perk'ü bende.
You are not stop playing.
Onu
O dört kimin? Çavuş senin mi o? Benimki burada ya. Benimki bu adamda o zaman.
Bizim perklerin oradaysa evet. Merdivenlerden. O benim mi?
Bir dört daha aldım üstüne.
Burada Emre. Emre burada adam.
Tam var.
Üstümde.
yollayın bir dakika. İki tane aldım.
Ne aldım istemem.
Hani? Ananı satayım.
Lan altta adam var.
Bu soldan atıyor. Büyükten atıyor. Burada.
Marking.
Nak. Kalkıyor lan. Kalktı ya. Çattaki kalktı.
Ver lan o perk'ü. Şerefsiz. Benim soldier dedi. Aşağıya indi adam. Bak UAV bastım.
Ben Lua'da gitmem lazım.
Bekle. Şimdi çıkacak o.
Bir parası verin.
Para yok.
Emre al.
Attım. Ha varmış aldım ben.
Attım oraya bak oraya.
Kalan parayı verin lan.
Ha, gördünüz gördünüz. Bak dedim ya buradalar ya.
Aman koyayım. Alan geliyor. Nereye attın parayı la?
Altında bir sesi.
Lan burada burada. İşaretimde. Ben şu ikisini alacağım.
Player game.
Kırık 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 kırık.
Ya oğlum arkamız geliyor.
Bendeler.
Abi ben burada gittim. Burada. Alana gel.
Sağdan gidiyor Bülent.
Gördüm.
Atladı gidiyor.
Aşağıya atladı.
Kırık. Nak. Çekemiyorum, çek.
Göremiyorum. Bekle. Tamam çektim onu. O çatımda adam vardı ha.
Herkes aldım perk'ünü.
Ben o perk'ü aldım da silahlar yok bende. Sıfır.
Sol.
Şey.
Adamlar var galiba. Snipe atıyor buradan.
Burada.
Marking target location. Forget it.
Bir abi şey.
Bir çekelim istiyorsanız.
Bu bir araba.
Alacağım şimdi. Parayı da atacağım biraz.
Ay ay.
Bastım. Bastım UAV.
Calling in square.
Bu şey.
Karşıda adam.
Oo.
Mermilikte.
Buraya oynayalım, gelin gelin.
Yok bunların
Siz yan binaya oynayın abi. Ya da ben de oraya geliyorum ya. Adam çatıya çıkacağım bana koyayım.
O kırdım birini, bana bakıyorlar. Nak birisi, oynayın lan şunları.
Kanka adamlar yeni geliyor.
Oynayacağım.
Sniper sıkıyor soldan.
Armorum kalmadı ya.
Lan mine.
Bak bana da vurdu.
Armor var mı?
Al iki tane.
Al al.
5'e çağırıyor.
The
Bir bastım.
Emre bana gelmiş.
Armor birine gitti. Bisiklet gel gel gel.
Emre bana gelmiş. Bana gelmiş.
Bir tane bastım. Armor bir şey bekle.
Stun var iki tane.
Smoke lazım buraya. Vallahi smoke lazım.
Birinci paket arabaya. Birinci paketini de tutuyor.
Çık alacağım. Kaçtı biri lan, aşağıya atladı amına koy.
Kimi çektiler lan bizden?
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Oğlum o yeni gelen
Furkan'ı mı çekti? Alttan geliyorlar ha.
kalacak da. Bunda bir şey kaldı. Alttan adam ses değil.
İyi, Furkan'ın perk'ü safe de.
Adamlar altımızda iki kişi.
Değil.
İki kişi.
Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Biri düştü.
Ne?
Tamam güzel, ben sürüyorum, bekle.
Tamam tamam sim diyorum.
Nerede?
Lan oğlum maskem.
Adam mı gelmiş? Yardım et, yardım et.
Lan amına koyayım, adam gelmiş.
Aldım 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 aldım.
Furkan gel perk'üne.
Tamam.
Furkan'ın sesini duyan cennetlik.
Aynen.
Tavukları
Vallahi duymuyorum. Sıfır.
Telefonda ama telefon geldi, bir şeyler diyordu.
Furkan'da ses.
çıkma amına.
Ha dur, Furkan lan bu silah.
Faysal gelmiş. Markete gelsene. Self alın beyler.
Adam almış da.
Dedim ya iki kişi altımızda abiler.
Lan iki tane öldürdüm ya ben. Emre Emre. Diyebilir al benden.
Kanka sen parayı yok olur alırsan.
Ha tamam doğru.
Bilmiyorum. Bir tane maskem boşa gitti ya. Şu ada altındakini vur lan Bülent.
Benim de maskem boşa gitti.
İki kişi var altında.
En alt, en alt bunlar en.
Abi dur dur. Bunlar nerede onu göremiyorum.
En altta, en altta.
En alt, en alt. Bekle bekle.
Abi en alttan çıktım zaten. En alttaydım
Bekle bekle.
Bekle
Burada burada burada
amına koyayım.
bekle bekle.
gel.
Ha içeri bura tamam. Yanıyor yanıyor yanıyor. Lan
Ama
Changing mags.
şu kapılar kilitli ya. Ben orada sanıyorum amına koyayım. Nasıl?
Sağ sağ train station gelecek. Önümüzdeki oynayalım. Şunu oynayalım.
Got a contract here.
Emre gaz maskesi at üstünde.
Forget it.
Adam çattı, adam çattı.
Hayır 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 hayır.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Of of of.
Ne oldu oğlum?
Yapma, yapma Bülent kim
Ne
Fena vuruyor.
vurdu?
ölüyorsun la?
Çok fena vuruyor.
O mu vurdu?
Stunlandı Emre.
Basıyorum ya.
Bekle beni, bekle beni.
bana
Bir can ya. Ananı satayım ya.
Bekle beni, beni bekle, bekle.
Vuramadı vuramadı. Mermisi bitti. Vur.
Geliyorum geliyorum.
Tamam güzel.
Gel.
Sen nereden geldin?
Bu nereden geldi?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. O yoktu üyede.
Oğlum seçil yok mu adamlarda ya?
I'm good.
Yok. Seçiyor tövbe etmiş yok. Böyle bir yerim var.
Enemy UAV overhead.
Silah bulmam lazım ya.
Onlar ne yapıyor?
Bu bina nere?
Onları bilmiyorum da helikoptere gelin ya.
Onlar arabayla geziyor. Soldaki arabayla geziyor. O çatı helikopteri patlatacağım. Bekleyin, hemen sıkmayın.
Stunlı stunlı stunlı, iki tane stunlı, bir baygın.
Buldum.
Adam var la.
Ananı sikim, daha adam varmış.
Kırık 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 kırık, altta altta altta. Merdivenler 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 merdiven, sık sık.
Lan ananı sikim, biri daha var.
Görmüyorum. Alırım bizimkileri.
Almaya gidiyorum ben.
Ben alırım, ben alırım. Gel benimle, adam varmış, adam varmış, gel.
Birini siyah orayı korusun da. Emre sıkmadık yavaş.
Furkan sesin hiç gelmiyor kanka, haberin olsun ha.
Sıkmayacağım.
Kanka ben telefondayım da o yüzden ya.
Ha okey. Tamam.
Emre üstünde iki kişi.
Biliyorum.
Tamam bakamaz bakamaz, ben bekliyorum. Birini ak. Amına koyayım ya.
Oğlum nasıl çekiyorlar?
Anlamıyorum.
Birine hak. Bakıyor lan.
Böyle adam var burada iki tane.
Orada.
Böyle buraya da adam gelmiş. Ya adam.
Giderken de yapar.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Emre para sende. Full takım geliyor, haberiniz olsun.
Sonra
Oğlum. Onlar nereden geliyor ya?
Emre arkadan adam gelebilir. Bakacağım havadan.
Önümde adam var.
Aynı çatıda ya. Tall it.
Emre aldın mı onu? Yanına geliyor.
bunu siz var ya çok ben
Aldım bunu.
Burada adam var.
var.
Kapı.
UAV in the area.
Ananı bacını.
I'm good.
Yeter gar ya.
Adam var hala.
Squad to the safe zone.
Nice.
Leave no one behind.
Abi Reverter ne alaka ya?
Changing back.
Ben şuradan bir silahlarımı alayım.
Var burada.
Tagging loot.
Bisklet bize geliyor.
Abi siz
Adam var Selim'in hala.
Nak o bisikleti.
o self'i alın. Ben buradan self alıyorum.
Solunda var.
Perk var burada. Perk perk. Kimin yok?
Marking target location.
Furkan'ın olabilir.
Furkan gel gel.
Selim atla. Selim atla gel. Çıkacaklar.
Ben attım beni.
Şuradan aim koyalım kanka.
Tamam sen geç oraya.
Tam ikisi. Ananı.
Atla Furkan abi.
Ne bıraktım?
Mavi mavi.
İçeri girdi ha. Selim içeridekine dikkat et. Soldakileri bekliyorum.
Geldi.
Geldiler.
Direkt bir şey geliyor.
Elektrikli geldi.
Vani tamam düştü.
Stunla Emre bir tane stunla.
Bomba atabilirler.
Evet, sen.
Evet.
SMG'm yok. Sol oyna, sol oyna.
Oğlum seni duyuyor.
Hostile UAV in the area.
Benim. Onlar dağıldı.
Hangarda bir kişi var. Aynen hangarda bir kişi var. Basıyorum UAV.
Çatısında, çatısında, çatısında.
Buradaymış.
Bir can, bir can, bir can. Baygın bir de orada bir tanesi. Sık sık sık. Sağda bizi bekleyen bir tane var.
Göremiyorum o adamı ya. Lan orada bir kişi var.
Altın var, bir tanesi kaldı orada.
Tamam çektim onu.
Oğlum şimdi bomba geldi ağzıma.
Furkan UAV bas.
Önümüzde adam vardı ha.
Your squad's in the top five.
Öldüm.
Bir kişi bassın desin bassın. Basıyorum desin.
Oğlum bu nasıl bir vuruş lan?
Oyna.
Çaktı ya.
Beyler full stun full mermi. Bomba atacağım. Gördü beni.
Kırıldı.
Knock.
Stun yedi, stun yedi, stun yedi.
Eğir attılar beyler. Eğir geldi.
Ben çektim.
Alta kaçtı adam. Mayınlar yer.
Bir can, bir can, bir can, bir can. Bana baksana arkadan.
Tamam ben çekiyorum. Çekemiyorum. Param yok.
Birleştirin, birleştirin.
Atıyorum. Attım.
Ölmedi oğlum. Arkadaşını kaldırıyor.
Ses var.
Yok yok kimse yok kimse yok.
UAV bastınız mı oğlum iki tane?
Bende UAV vardı Emre. Bende UAV vardı.
Sen nerede öldün? Aşağıda öldün ya.
Önümde, içeride.
Tamam ben aldım UAV'yi.
Şurada adam var. Şurada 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 gördüm.
Marking target location.
Ya da bu ne ya? Bir dakika silahımı.
Tamam.
Tarlaya
İki takım da orada ya.
Bak şimdi cart diye nasıl ölünür izleyin beyler.
They're in the safe zone.
kişi beraber de
Got gas moving in.
Bir can, bir can, bir can, bir can o.
Biri kaldırsın la.
Gelme.
Kaldıracağım kaldıracağım sakin.
bir araba gitti bak.
Armorum yok.
Al al çavuş.
Gitmeyin abi kalkın.
Let me introduce the next game.
Senin aklın gelmedi.
Trenin arkasında trenin arkasında.
You're in the last two. Now finish it.
Tamam. Son iki kişi.
İçeride içeride.
İçeride.
Yapma abi.
Ben bıçaklayayım. Derken bıçağı aldım elime.
All enemy squads eliminated.
GG man.
Excellent work.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.